Hocam. Gel gel abi. Çatal kim istiyor? Şöyle buraya doğru dönebilirsen, evet. Çekiyorum.
Böyle şeylerde e, arada bir şey yaptı mı beni Şahin'i çekiyor.
İstemiyorum. Evet. Hayır, herkesi görmek istiyoruz biz. Yani
Bu dünya misaldir, çatısız hana. Bu dünya misaldir, çatısız hana. Ebedi kalmadı şaha sultana.
Aktifi adına buradayız. Sevgili dostlarımızla birlikte. Mustafa hocamız bizi davet etti. Biz de dostlarımızla birlikte olabilmek için Mutlu Yaşam Köyü'ne geldik.
Biraz geri.
Hep beraber.
Tamam, evet.
Şimdi dostlarım da gelsin diye bekliyorum. Sürekli onlara bakıyorum. Biz e, iki yıldır Mersin'in birçok noktasında etkinlikler düzenliyoruz. Şiir ve şarkı. Amacımız Mersin'i sanat kenti yapabilmek. O, o sebeple uğraşıyoruz. Bize bu konuda da yol açan e, dostlarımıza da teşekkür ederim. Özellikle Mustafa hocamıza bizi davet ettiği için.
Burada nasıl bir atmosfer var?
Muhteşem bir şey. Mersin'de Mutlu Yaşam Köyü'nü bilmeyenler için de gelmeleri gereken bir yer. Muhakkak gelip görmeleri gereken bir yer. Ee, sevgili engelli dostlarımızla birlikte de onların bir merkezi var Mezitli'de. Mezitli'deki o e, merkeze de muhakkak gitsinler. Orada da sürekli aktiviteler oluyor. Biz de haftanın belli günlerinde, ayın belli günlerinde orada olacağız artık.
Hı hı.
Mesela bir Aralık'ta Engelliler Merkezi'nde olacağız. Orada söz yüzü olarak yeniden şiir ve şarkı etkinliği düzenleyeceğiz. Şiir okumak isteyen bütün dostlarımızı bekliyoruz bu sebeple.
Bahçe duvarında açtım, bahçe duvarında açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle e, Engelli Kent Mezitli Kent Konseyi e, Engelliler Meclisi olarak burada bir e, program yaptık. Ee, sağ olsun Mezitli Mez-, e, Belediye Başkanımız Neşet Tarhan Başkan önderliğinde, Kültür Müdürümüz Özlem Hanım'ın e, katkılarıyla e, kahvaltı etkinliğimiz vardı. Kahvaltı etkinliğimiz çok güzel geçti. Engellilerimiz, Mezitli Kent Konseyi Engelli Meclisi üyelerini, e, tekerlekli sandalyede olanların birçoğu ilk defa bu etkinliğe katıldığını ve çok memnun kaldıklarını söylediler. E, katkılarından dolayı öncelikle başkanımıza, Özlem Müdür, Kültür Müdürümüz Özlem Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Hepsi çok memnun kaldılar. Ee, kahvaltımız ve etkinliğimiz çok güzel geçiyor. Ee, ilk defa böyle bir şeye şahit olduklarını söyleyen çok arkadaşımız var. Ee, bir yandan da burada Mutlu Yaşam Köyü'ndeki e, ortamımız çok güzel. E, Mutlu Yaşam Köyü'nü bu şekilde projelerle bize destek veren başkanımıza teşekkür ederiz. E, umarım her şekilde engelleri aşarız. Hep birlikte dünya daha güzelleşir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.